Manşete hoş geldiniz. Ülke rutine dönebilir mi? Esasen bundan sonraki haftaların sorusu bu olacak ve bu soruya cevap aramaya çalışacak herkes. Ben kestirmeden cevap vereyim. Ülke rutine görünürde dönecek. Ülke normale görünürde dönecek ama hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak. 6 Şubat'a kadar ne olduysa oldu ama 6 Şubat büyük depreminin ardından bütün analizler, yorumlar, öngörüler, beklentiler çöpe atıldı. Artık yeni bir Türkiye var. Artık 6 Şubat'tan sonra siyasetin aktörlerinin bile kestiremeyeceği gelişmelere gebe önümüzde yaşanacak gelişmeler. Ne biliyorsun? Ben bir şey bilmiyorum. Sadece artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını biliyorum ve depremin ardından özellikle siyasi, ekonomik ve sosyal denge tümüyle değişecek. Tümüyle değişecek. Bütün beklentiler revize edilecek. Ama negatif yönde. Ekonomi negatif yönde. Depremin 100 milyar dolardan fazla maliyetinden bahsediliyor. Sadece açıklandığı itibariyle 40 binin üzerinde insan ölmüş değil. 10-12 vilayet yıkıldı. 100 milyar doların üzerinde bir maliyet. Bir şey söyleyeyim. 24 şu günlerde birinci yıl dönümü dolmak üzere. 24 Şubat 2022'de başladı Rusya'nın Ukrayna işgali. Bir yılın bilançosu ne biliyor musunuz? Ukrayna'da 60 binin üzerinde ölü ve Ukrayna'nın yeniden inşası, onlarca şehri yıkıldı Rus bombardımanı altında. Ukrayna'nın yeniden inşası için en az 150 milyar dolar gerekiyor, üstü de var. Türkiye, yani Ukrayna'ya bir yılda savaşta ne olduysa, Rus işgali altında ne olduysa Türkiye'ye bir gecede oldu. Aynı o kadar insan kaybetti, aynı o kadar şehirleri yıkıldı ve aynı o kadar belki daha fazla maliyeti var. Ve gene milyonlarca insan beldesinden başka bir beldeye, batıya doğru göçtü. Tıpkı Ukrayna'da olduğu gibi. Türkiye'de savaş çıkmadı, birilerinin murad ettiği gibi, ama Ukrayna savaşının aynı neticeleri verdi ve bu bir gecede oldu. Tek depremde, hatta ikinci depremde de iş bitti. Dolayısıyla nasıl ki Ukrayna'da hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, benzetmek gibi olmasın, Türkiye'de de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. 100 milyar doların üzerinde bir maliyetten bahsediyoruz. 13, 14, 15 milyon insanın yaşamının değiştiğinden bahsediyoruz. Milyonlarca göçten bahsediyoruz.
Yıkılan onca şehrin, ilçenin, neyse kasabanın yıllarca tamir edilemeyeceğinden, yıkılanın yerine yenisinin yapılamayacağından bahsediyoruz. Haliyle bunun etkileri siyasal, sosyal alanda ve elbette ekonomik alanda derin biçimde görülecek. Cari açık artacak, enflasyon artacak, hayat pahalılığı artacak, inanılmaz vergiler binecek ve döviz kuru fırlayacak. Kaçınılmaz olarak bu böyle olacak. Felaket tellallığı yapmıyorum. Sadece manzaranın fotoğrafını çekiyorum. Ve elbette siyaset de ona göre biçimlenecek. Hiçbir iktidar bu deprem enkazının altından çıkamazdı. Hiçbir iktidar. Ülkeyi iyi götürüyor olsa dahi, ülkeyi düzgün yönetiyor olsa dahi bu enkazın altında kalırdı. Kaldı ki zaten ülkeyi karaya oturtmuş bir iktidardan bahsediyoruz. Ekonomisini karaya oturtmuş, her türlü dengesini, sosyal siyasal dengesini karaya oturtmuş, ülkenin bütün sistemin çarklarını yerinden oynatmış, kirişleri kolonları kesmiş ve sistemin çöküşüne yol açmış bir iktidardan bahsediyoruz. Aşağıda da başka kirişler, kolonlar kesildi ve binalar çöktü. Depremin etkilerini uzun yıllar yaşayacak Türkiye hemen her alanda. Batıdan bakıldığında bu yıkıntı görüntülerine, enkaz görüntülerine batıdaki insanlar hayret ediyorlar. Bu taş bloklar ne, bu kirişler ne, bu kolonlar ne, bu nasıl iş filan diyorlar. Gerçekten anlamaları güç. Çünkü burada böyle bir yapılaşma yok. Çelik konstrüksiyon ve ahşaba dayalı bir yapılaşma var. Zaten yatay mimari var. Burada bir deprem olsa, deprem bölgesi değil, altından faylar geçmiyor ama 7-8 şiddetinde bir depremle bu oturduğumuz evler sallansa, yıkılsa bile insanlar yıkıntılardan üzerlerini silkeleyerek çıkarlar. Çünkü hafif her şey. Üzerine çökecek bir ağırlık, altında kalıp ezileceği bir kütle yok. Süleyman Soylu depremin sorumlularından biri. Daha doğrusu deprem sonrası gelişmelerin sorumlularından biri. AFAD ona bağlı bir kere. Arama kurtarma. Arama kurtarma faaliyetinin gecikmesini 4 nedene bağlamış bu işlerden sorumlu bakan. Havalimanları kapalıydı, yollar kapalıydı, telefonlar çekmiyordu, hava şartları kötüydü. Peki öyle mi? Kendi atadığı koordinatör vali bunu yalanlıyor. Açıklanan rakamlardan en az 3-4 kat, belki 5 kat daha kötü. Bazı illeri komple yıkıp yeniden iller yapacağız diyor. Ve müdahalenin geç kaldığının da altını çiziyor. Bakın ucube şeyler de ortaya çıktı. Şimdi bir bina yıkılmış Antakya'da. Onun yanına ilave yapılan, binanın yanına yükselen bir kulübe doğru kolonlar üzerinden, doğru inşaatla belki yükseldiği için ayakta duruyor. Bir başkası Yaşam Rende sitesi Antakya. Kağıt gibi devrilmiş.
Kolonları kireç yapımı için kesildiği için. Ben bunu anlayamıyorum. Lütfen biri izah etsin. Hangi insan türü oturduğu binanın, yaşadığı binanın kirişini kolonunu keser, kendisine kreş açar, kendine işte otogaleri açar, şunu yapar, bunu yapar. Hangi akıl, hangi izan, hangi basiret, hangi feraset? Yani ben bunu aptallıkla falan da, sersemlikle falan da tevil edemiyorum. Bu başka bir şey. Yani bu delilikle veya gerizekalılıkla falan da tevil edilemez. Bu değişik bir şey tutmuş durumda insanlar. Kirişini kolonunu kesiyorsun, bina çöküyor, ailenle beraber o binanın altında kalıyorsun. Acayip bir şey yani. Lütfen biri izah etsin. Hatay sporlu oyuncu Atsu da hayatını kaybetmiş. Ganalı. Cenazesi Gana'ya gönderildi. Burada Newcastle'da da 2017-2021 yılları arasında 4-5 yıl kadar oynamış. Orada da anma törenleri oldu. Maçtan önce eşini konuşturdular, bir tören yaptılar filan. Rönesans Rezidans'ta kalıyormuş. Şimdi futbolcular çalıştıkları takımlarda, oynadıkları takımlarda geçici olarak orada ikametleri sağlanır. Ya otelde kalırlar ya bir rezidansta kalırlar. Üçüncü bir yer yok. Çünkü Türkiye'yi veya yaşadığı şehri geçici olarak görüyor. Yani Atsu gelip de Antakya'ya yerleşecek hali yok. Çok severse belki de. Ve genelde paraları da olduğu için ya da kulüpler karşıladığı için neyse o bölgenin en iyi rezidansında ağırlanırlar veya otelinde veya binasında neyse. Koşullar ona uygundur çünkü. En iyi zannedilen Rönesans rezidans çökünce altında kalıyorsun. Yani evet elitlere çok bir şey olmadı. Evet elitlerin yaptığı binalar daha az hasar gördü. Gene fakir bu depremde ne yaşayacaksa yaşıyor. Katılıyorum. Büyük ölçüde doğru ama bazen elitleri veya bazen parası olanları da bu şekilde vuruyor. Siz binanızı, siz yaşadığınız binayı ya da ne kadar güçlendirirseniz güçlendirin. Eşinizin, dostunuzun, ailenizin neyse. Yani gittiğiniz yerde kaldığınız otel çökebiliyor. İşte Kıbrıslı öğrencilerin kaldığı otel. Can gibi çocuklar 30-40'ı birden hayatlarının baharında gittiler. Nereden bilecek Kıbrıs'tan kalkmış gelmiş bir müsabaka için? Yani depremin sizi nerede yakalayacağını bilemezsiniz. Evinizi güçlendirdiniz ama deprem sizi başka bir yerde yakalayabilir. Fransız deprem bilimci, gelelim İstanbul'a, Marmara'da 7.6 üzerinde tek bir depremin olacağını düşünüyorum demiş. Buğra Gökçe'nin şehir plancısı Melis Alpan'a yaptığı açıklamalar da önemli. Diyor ki belediye bütçesini Türkiye Cumhuriyeti'nin gayri safi yurt içi hasılasının önemli bölümünü ayırsak da diyor İstanbul'un sorununu 3-4 yılda çözemeyiz. 1 milyon 100 bin bina var.
En düşük maliyetli konut 1,5 milyona yapılıyor. İBB'nin bütün imkanlarını seferber etseniz her şeyi bir kenara bırakıp 100 bin konut ancak yaparsınız. Çevre Şehircilik Bakanlığı bütün bütçesiyle İstanbul'a gelse 2-3 sene olmaz ya. İstanbul Büyükşehir'le bakanlık koordineli çalışsa buradaki 1 milyon 100 bin binayı dönüştüremez diyor. Ama daha vahim tablo. Durduğu yerde çökebilecek kadar kötü durumda 318 bina var diyor. Gitmişler. 3,5 yılda İstanbul Büyükşehir 107 bin binaya gitmiş. 107 bin binadan 29 bini bizi içeri soktu. %70'ten fazlası sokmadı diyor. Vatandaş sorunu da var. Vatandaş da binası etüt edilsin filan. Yani binası etüt edilince eksiği çıkacağını biliyor. Eksiği çıkınca da bunu yaptırmak zorunda olacağını biliyor ve bunu yapmak istemiyor. Ya böyle de bir vatandaş sorunumuz var. Bir an önce yıkın şu İstanbul'u, aksi halde İstanbul üstümüze yıkılacak demiş Memduh Bayraktaroğlu. Yaklaşık 30 yıldır bu işleri içinde takip eden bir gazeteci olarak İstanbul için yapılacaklar listesi çıkardım. Bazı konularda vatandaşa bakmayacaksınız. Bazı konularda genel kamu güvenliği için atılması gereken adımları yasa, yönetmelik neyse çıkartıp zecri tedbirlerle yürüyeceksiniz. Çünkü ortada çok ciddi bir ulusal güvenlik meselesi var. Türkiye bu depremi kaldıramadığı gibi hele bir İstanbul yıkılsın onu belki 20 yıl kaldıramayacak. Yani bu deprem ne kadar yılını götürdü, ne kadar parasını, emeğini ve ne kadar artık geleceğe dair umutlarını götürdü Türkiye'nin 100. yılda Cumhuriyet'in. Bir İstanbul depremi misliyle götürecek. Bakın çok basit. Alınması gereken önlemler 1, 2, 3. Tüm yapılara ücretsiz tarama, zemin bina etüdü yapacaksınız. Ben binama sokmuyorum falan değil. Herkese, her binaya gireceksiniz. Yüksek riskli binaları süratle boşaltacaksınız. Göç etmek isteyenlere teşvik ve yer göstereceksiniz. Kamu kurumlarından başlanarak riskli binaları tahliye edeceksiniz. Kamu kurumları kolay. Kamuya bağlı zaten. Orada itiraz edecek kimse de yok. Derhal. Yıkılan bölgelere acil toplama alanları açacaksınız. İhtiyaç konteynerları yerleştireceksiniz. İçinde her şey olacak. Yani dayanıklı gıda olacak, konserve olacak, su olacak, ne bileyim ilaç olacak, çocuk bezi olacak, çadır olacak, battaniye olacak, her şey olacak. 3-4 yıl sürecek topyekün bir seferberlik ilanı gerekiyor. Başka türlü yok. Yani yıkacak ve gene yüz binleri öldürecek. Kira yardımını ihdas edeceksiniz. İşte ben bu binadan, ben bu evden çıkarsam kiramı ödeyemem diyen insanlar falan. Risk analizine göre otomatiğe bağlanmış bir yıkım sürecini hayata geçireceksiniz ve dönüşüm için acele etmeden kapsamlı bir şehir planlama yapacaksınız. İstanbul'un bayağı özellikle kıyı şeridinde bayağı bir alanın açılması ve artık oranın yeşil alana dönmesi gerekiyor. Kesinlikle yapılaşma izni verilmemesi gerekiyor. Ve bunun ileriki asırlar boyunca da sağlam tesis edilmesi gerekiyor. Sonraki nesiller için. Kanal İstanbul vesaire gibi tüm projeleri erteleyip Kanal İstanbul karşıtlığından değil, Kanal İstanbul İstanbul'un bağrına hançer zaten.
Başka diğer bütün projeleri de erteleyip sadece bu işe yoğunlaşacaksınız. Başka türlü bunun altından kalkamazsınız. Dönelim siyasete. Ömer Çelik demiş ki Cumhurbaşkanımıza ve bizlere söylenen sözleri şimdilik not ediyoruz. Yani elinden geleni ardına koma ama işte böyle bakıyorlar. Depremden daha büyük bir felakettir AKP ülkeye çöken. New York Times'a çıkmış bu analiz. Erdoğan diyor iktidarda kalmak için akla gelebilecek her yolu kullanacak. Elin oğlu biliyor. Çünkü diyor 20 yıl sonra ilk kez yenilme olasılığı var. Bunun üzerine yorum döşeyenler Twitter'da falan ya hala mı yenilme olasılığı var diye analiz yapıyorsunuz diyorlar ama maalesef öyle yani. Bu depremin arkasının altında herkes kalırdı. Ama kendinin yani bu defa Erdoğan gerçekten korktu ve Selahattin Demirtaş'ın dediği gibi yangında, her yangında ilk kurtarılacak şey beyefendinin koltuğu oldu. Ve zaten ilk günden itibaren de buna bakılıyor. Aman beyefendiye, aman Tayyip'e, aman Erdoğan'a bir şey bulaşmasın. Aman. Bülent Arınç'ın seçim erteleme meselesine tekrar dönelim. Savaş hali dışında olmazmış. Ayeti kerime mi var? Allah'tan korkun. Bu onun üzerine çok şey söylenir ama anayasa anayasadır. Anayasa kutsal metinler değildir filan diyor. Sanki kutsal metinlere uyuyorsunuz. Yani Bülent Arınç koskoca bir ömrü hederdir. Fakat burada şey şu, Bülent Arınç'ın kastettiği şu. Biz bizi devirmeye çalışan, bizi yok etmeye çalışan, partimizi yok etmeye çalışan 28 Şubatçılar, derin devletçiler, darbeciler, askerler, vesayetçiler neyse onlarla mücadele ettik. Onlar bizimle mücadele ederken her türlü argümanı kullandılar. Hukuku rafa kaldırdılar, eğip büktüler, partimizi kapatmaya kalktılar, elemanlarımızı içeriye atmaya kalktılar, ülkede karışıklık çıkardılar, her şeyi yaptılar. Ve biz de onlar karşısında ayakta kalmak için, hayatımızı sürdürmek için daha beterini yaptık. Bu böyle bir ölüm kalım savaşı, böyle bakıyor. Yani diyor kaybedersek, yıkılırsak üstümüzden geçecekler. Tabir yerindeyse tabirimi mazur görün. 400'ün üzerinde oyla anayasa değişikliği geçebilir. Genel başkanlar bir araya gelsin. Fakat diyor ki böyle olmazsa, bu uzlaşma olmazsa kaos ortaya çıkar. Ya daha ne çıkacak? Çıkmış çıkacağı kadar. Daha ne çıkacak? Ama dedim ya iktidara 2015 seçimlerinde 7 Haziran'da olmuştu 2015 seçimi. AKP tek başına iktidarı kaybetmişti. 2-3 gün sonra Bülent Arınç'ın bir açıklaması düştü. Biz bu iktidara mecbur ve mahkumuz diye. 8 sene sonra gelinen noktayı düşünebiliyor musunuz? Mecbur ve mahkum olmanın ötesinde prangalarla bağlı iktidara hepsi. Çünkü temsil ettikleri grup sendelediğinde daha beter bir şekilde kaybedecekler ve bozguna uğrayacaklar. Böyle bakıyor.
AKP kulislerine dair iki bilgi paylaşacağım. Biri Hürriyet'ten. Arınç'ın sözlerini değerlendirmiş güya Erdoğan MKYK toplantısında veya MYK. Her seferinde aynı hikaye neden sürekli konuşuyor? Güya buradan reis Arınç'ın sözleri hakkında sözlerinden rahatsız oldu tepkisi çıkıyor. Neden bu kadar geç ayrı bir konu. BBC Türkçe'ye de bir AKP'li konuşmuş. Seçim ertelenmez, 14 Mayıs'ta olur. Eğer yetişmezse 18 Haziran'da yapılır. Yani AKP cephesi seçim erteleme laflarını reddediyor. Bizim böyle bir niyetimiz yok diyor. AKP'de şöyle bir şey vardır. İlk birkaç gün nabız tutarlar. Ondan sonra da nabza göre şerbet verirler. Ya da yoklama çekerler. Baktılar ters tepiyor, bozuntuya vermezler falan. Şu anda durumda bu. Seçimi erteleyip ertelememe değil mesele. Erdoğan, bir önceki yayında da söylemiştim. Erdoğan zaman kazanmaya çalışıyor. Arınç da zaten ona zaman kazandıracak formülü bulmaya çalışıyor. Esasen Arınç'a kızması haksız. Ben Arınç'ın Erdoğan veya sarayla eşgüdüm halinde olmadan kendi başına bir demeç verdiğine inanmıyorum. Bir biçimde şöyle veya böyle telepatik bile olsa arada bir kanal var yani. Nasıl olmasın ki? Bir biçimde sürdürme, yani Erdoğan hiçbir koşulda seçim yapmak istemez. Şimdi de yapmak istemez, 6 ay sonra da yapmak istemez. Çünkü daha da kötüye gidecek. Bir sene sonra da yapmak istemez. Durum gittikçe kötüleşecek yani. Ekonomi de kötüleşecek, her türlü denge kötüleşecek. Hayat pahalılığı artacak, döviz fırlayacak, tutamayacaklar, göreceksiniz. Haliyle Erdoğan seçimi kaldıramadığı için gündemden, seçimsiz iktidarını sürdüremediği için olabildiğince ertelemeye çalışacak. Yapmaya çalışacağı bu, zaman kazanmak. Yoksa seçim yapmak istemiyor. Ne şimdi ne sonra. Emin olun istemiyor. O arada altılı masa toplanmış. Altılı masadan ben açıkçası hafta sonu bu seçim erteleme meselelerine dair bir şeyler, bir kararlar çıkar falan diye bekliyordum. Çıkmadı. Sadece depremle ilgili herkesin bildiği uyarıları tekrarlamışlar. Ama 2 Mart'ta Temel Karamollaoğlu ev sahipliğinde tekrar toplanacakmış altılı masa. Hatırlatalım, deprem olmasaydı altılı masanın gündeminde ortak Cumhurbaşkanı adayının belirlenmesi vardı ve ilerleyen günlerde, yani 13 Şubat'ı takip eden günlerde de bir salon toplantısıyla bu açıklanacaktır. Tabii depremden dolayı takvim kaydı ama şimdi muhtemelen aynı takvim işleyecek herhalde. 2 Mart'ta ortak aday belirlenip takip eden günlerde de bunun ilan edilmesi gerekiyor. Seçime 3 ay kaldı. Yani 3. ayda açıklayacaksınız bunu, Mart ayında. En geç Haziran'da seçim varsa bari yani 90 gün önce açıklayın.
Bakın sadece bir grafik getireceğim. Bloomberg'den getirdim, kestim bunu. Kısa vadeli dış borç rekor seviyeye çıktı diyor. Fırlamayı görüyor musunuz? Bu eşittir dövizin fırlaması. Başka hiçbir şey değil. Ekonomist olmaya da gerek yok. Şengül Hablemitoğlu'yla noktalayalım. Kimsenin normale döndüğü falan yok demiş. Bir sonraki acıya, derde, tasaya her ne gelecekse başımıza o oluncaya kadar rutine dönüyoruz sadece demiş. Durum bu. Rutine dönmeye çalışacaklar. Yayınları baskılayarak, yayınları engelleyerek, medyayı zapturapt altına alarak, siyaseti bir biçimde domine etmeye çalışacaklar ama çok zor. İktidarın işi 6 Şubat'tan önce de zordu ama 6 Şubat'tan sonra iyice zorlaştı. Muhtemelen palyatif şovlarla, bildik, tahmin ettiğimiz, beklediğimiz şovlarla günü geçirmeye veya oyalanmaya çalışacaklar veya eski sempatiyi toplamaya çalışacaklar. İşte deprem bölgelerine aynı yıkılan yerlere yapılan, aynı koşullarda ve aynı malzemeyle yapılan temel atma törenleriyle falan yaralarını sarmaya çalışacaklar. Dertleri milletin yarasını sarmak değil zaten, kendi yaralarını sarmak. Bunları izleyip göreceğiz ama seçim olsun veya olmasın, Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ve uzun yıllar Türkiye bu tahribatı toparlamaya ve kayıplarını telafi etmeye harcayacak uzun yıllarını. Bir iki nesil gitti. Yeniden inşa süreci de biraz daha zamana yayıldı. İktidar da gelse, mevcut iktidar devam, muhalefet iktidara da gelse, mevcut iktidar devam da etse, başka bir şey de olsa, ne olursa olsun şu anda ondan daha önemli, seçim ve seçimle değişecek iktidardan daha önemli, ülkenin tabir yerindeyse geleceği, bekası ve bundan sonrası çok zor görünüyor. Herkes açısından zor. Büyük iç göçlere ve dış göçlere tanık olacağımız bir sürece girdik, giriyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla hoşça kalın.